Evet, herkese selamlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Benim adım Samet Özdemir, Clash of Clans. Bugün sizlerle birlikte hem klan oyunları hem B B on beşte biraz yükseltmem var. Onları yapacağız. Arta kalan zamanda da bir başkente yükseltme verebiliriz.
Ha, videoya başladık.
Evet arkadaşlar, videoya başladık kardeşim. Bu arada İbrahim kardeşim de her zamanki gibi yanımda.
Merhaba arkadaşlar, İbrahim Aysan e, kanalıma abone olmayı beklerim.
Evet.
Samet abime de hayırlı videolar diliyorum.
<laughs>
E, canlı videolarımız da inşallah e, yapılır.
Canlı yayın özelliği açıldı arkadaşlar.
Aynen, onun için inşallah yapmayı düşünüyoruz.
Evet, en yakın zamanda bir canlı yayın yapmayı düşünüyoruz.
Ama toplulukta paylaşacağız.
Ayrıca evet, topluluk kısmında paylaşabiliriz dediği gibi.
Hadi görüşürüz, devam videoya.
Devam, videoya devam diyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önce isterseniz arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Önce klan oyunlarını bir toplayalım. Şöyle bir klan oyunlarımıza girelim. Bunu alalım. Bunu alalım.
Bence onu alma.
Neden?
Ona ötekine, ha pardon, al al.
Onu alacağız tabii kardeş.
Ha. Duvar yüzü alacağına laboratuvar iksiri alsan daha iyi olmaz mı sence?
O, o da güzel, o da duvar basacağım ya.
Benim fikrimce. Ben benim fikrim o.
Evet. Bunu alıyoruz. Tabii ki bunu. Tabii ki bunu. Aldık gitti. Aldık gitti. Evet, ekstradan ne alıyoruz arkadaşlar? Tabii ki.
Bitti zaten belli ödüller alınacağı.
Evet arkadaşlar, ödül, klan oyunları ödüllerimizi burada topladık. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, ayrıyetten B B on beşte yükseltme yapacağız. Ondan önce pembe iksirimiz yetmediği, pembe iksirimiz yetmediği için bir adet e, pembe iksir alacağız.
Oo. Gitti canım araba.
E, giderse gitsin. Bu hafta sonu tekrar geldi. Arkadaşlar bu arada hatırlatayım.
Evet.
Ee, evet, klanımıza gelmek isteyenler, başkent hafta sonu yapmak isteyenler, yapıp çıkmak isteyenler ya da kalıcı olmak isteyenler, klanımızın kodu bu. Gelmek isteyenleri bekleriz arkadaşlar. Bu arada hatırlatmış olduk. Evet, on iki buçuk milyonu veriyoruz ve inşa açıkta binanda bitiriyoruz arkadaşlar. Ee, sonra, sonra ne yapıyoruz? Bitiyoruz mu? Bunu, bunu basmak için biliyorum pembe iksirim yok. Onu da ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen çözeceğiz. Nasıl çözeceğiz? Pembe iksir ürünümüzü, klan oyunlarından gelen pembe iksir ürünümüzü bir kullanalım.
Kullandık gitti arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Direkt geliyoruz. Elektro ejderimizi max leveline yolluyoruz. Bekleteceğiz mi? Yok, bekletmeyeceğiz. Birlik kitabıyla da bitirdik. Gitti arkadaşlar. Max level altı level elektromuz hanemize hayırlı olsun. Arkadaşlar. Buradan daha fazla bir şey yapmayacağım. Ekstradan ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bir de kraliyet şampiyonumuzu otuz iki leveline yolluyoruz arkadaşlar. Ve tabii ki yolladık da bitti mi? Bitmedi. Ve kahraman kitabıyla da bitiriyoruz arkadaşlar. Şu otuz bir rakamından, benim <laughs> sevmediğim bir rakamdan kurtulduk arkadaşlar.
Beni geçti sen.
otuz iki level olduk. Bu arada şurayı da toparlayalım.
Kıskandım şimdi.
Oo, kıskanç. <laughs> Evet arkadaşlar, bu arada arkadaşlarımızın e, bağış istekleri dolmuş. E, klanımıza bağış desteğinde bulunalım. Evet.
Gözüm yok abi.
E, sayın liderim bana dedi ki, sayın yardımcı liderim bu bağışları doldurur musun dedi. Rica etti. Ben de dedim ki, ben de dedim ki e, bir doldurayım.
E-posta.
E-posta derken kardeşim.
E, atılacak bugün akşam e, muhabbetini kurmuştum.
E, evet, onu lige bir gün kalıma atacağız diye düşünmüş, söylemiştim.
He, tamam.
Onun için, onun için unutmam ben kardeş.
Yok söylemiyor. Unutmuşum ben.
Yani o kadar acık unutkanız ama o kadar da değil yani.
Unuttum tam unutuyorum kanka.
Evet, burada var. Dediğim gibi şuradan bir de büyülerimize şey edelim. Kaç tane büyümüz vardı orada? Tamam. Şunu şöyle hemen şöyle şöyle yapıyoruz.
Bir tane daha eğiticimiz var.
Ee, hani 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 üç, aynen. Aynen. Şuraya da bir tane eğiteceğiz. Ne olacak? Üç tane olacak. Bir tane de öfke büyüsü edeceğiz. Bu arkadaşlar e, yeni büyüyü kullandığım için e, evet biraz büyüleri azalttım. Buz büyülerini azalttım arkadaşlar. Altın bileti biz almadığımız için sorun yok. Ödüllerini de zaten tamamladık. Ee, daha önceki videolarımda harcadım.
Yeni arka planda çıkmadı mı bu sefer?
Arka planımız dediği gibi yeni arka planla çekecektim ama yeni arka plan birazcık ee, tadını çıkartmak için, şu anda Cadılar Bayramı sesinin tadını çıkartmak için e, kullanmıyoruz arkadaşlar. İbrahim kardeşim de kullanmıyor. Ben de kullanmıyorum. Bir bakayım kullanıyor mu? Hemen bakabiliriz hemen. Evet, Deniz abim açık.
Nerede la bu İbrahim? Nerede la bu İbrahim?
Geçtin ya.
Geçtik mi lan?
Geçmedin mi?
Bir dakika bir bakalım. Selçuklu Devleti nerede?
Bugün yokmuş, pardon. Ben unutmuşum.
Selçuklu Devleti'nin bayağı kupası az olduğu için. Evet, şöyle bir köye bir ziyaret edelim. Tabii ki köyünde gölge arka planı aktif. Arkadaşlar e, işte arka planının fazla olmasını yararları. Kardeşim e, benden bir tane fazla arka plan aldığı için onun arka planı benden bir tane fazla arkadaşlar. Biz Kaplan'ı kullanıyoruz. Kaplan da sevdiğimiz bir arka plan. İnşallah Sayın Supercell inşallah en kısa zamanda buna da bir müzik ekler. Arka plan müziği ekler. Tek temennimiz. İbrahim kardeşim de aynı temennide. Ben de aynı temennideyim kardeşler.
Sonuçta aldık yani.
Yani o da ona da yüz yirmi T L değerinde bir para vermiş bulunuyoruz arkadaşlar.
Verdik.
altı, bakıyorum da altı dakika oldu arkadaşlar. Ee, klan oyunlarını topladık. Yükseltmelerimizi yaptık.
Bir tane inşaatçı boşta.
E, o, o onu şu anda doldurmayacağım arkadaşlar.
Dolduracak mısın?
Neden doldurmayacağım?
Vay.
O birazcık takılacak. Ee, bir bakayım en son şu iki gün yirmi saati var büyük korucunun. Şu bir gün kalımı ganimeti kastımın ona doldurabiliriz arkadaşlar. Bir gün kalımı. Çünkü neden diyorsanız arkadaşlar, şu gördüğünüz duvarları, hatta bak unuttum bak, iyi ki de aklıma geldi.
<laughs>
Evet, bir adet daha duvar bastık arkadaşlar. Ee, kaçtır? on beş tane duvara yükseldik. on beş tane duvarımızı basmış olduk. Kaç tane duvarımız kaldı? Bir bakalım hemen. yüz seksen beş tane duvarımız kaldı arkadaşlar. Dile kolay. İnşallah yüz seksen beş duvarı da bir gün bitiririz.
Ben basamıyorum.
<laughs> Kardeşim basamıyor. Neden? Çünkü koruyucu inatla dedi ki abiciğim maxlayacağım, maxlayacağım. Maxladı. Onun için bekliyor şu anda. Gününü bekliyor. Maxlama gününü bekliyor. altmış olacak inşallah onunki.
Şans.
Bizimki daha elli altıya yeni siftahını açtık arkadaşlar. Tabii ki İbrahim kardeşim gibi yükseltme yapamamanın sebebi de İbrahim kardeşimin benden dört ay önce maxlanmasının faydalarını ee, şu anda faydalandı yani videoda, yani daha kısacası. Videosunu da izlemek isterseniz İbrahim Aysan YouTube kanalına gidip oradan videosunu izleyebilirsiniz. B B on beş e, yükseltme videolarını, videosunu. Arkadaşlar buradan da hatırlatayım.
Başka ne yapacaksın?
Ne diyor? İsmini değiştirmiş Sayın Halit kardeşim. Buradan da e, tanıtımını yapalım. üç yüz on üç İslam diye e, ismini değiştirmiş.
Hayırlı olsun.
Yeşiltaş'ını isim değiştirmeye harcamış herhalde. Yeşiltaş'tan harcadıysa yazık etmiş.
Çünkü ona isim değiştirmeyi vereceğine ya da bir yükseltmeyi verebilirdi ya da kostüm alabilirdi. Kostüm almak istemiyorsa yükseltmeyi verebilirdi yani. Ya da şu tüccar amcadan kahraman kitabı, büyü kitabı, inşaatçı kitabı alabilirdi.
Ama karışmıyoruz biz kimse.
Yani biz, biz kişisel ee, zaten kişisel hesap kararlarına hiçbir zaman karışmadık, karışmayız da. Yani bizimki tavsiye, karışmak değil. Arkadaşlar videomuzun e, burada sonuna geliyoruz.
Başka bir şey yapmayacağım.
Başka hiçbir şey yapmayı düşünmüyorum şu anda.
Tamam.
Hani tek hesabımdan klan oyunları topladım. Ee, ya da Osman Gazi hesabımdan da bir klan oyunları toplayayım. Hani sonra da yapmışken bir tane daha hesabımdan alayım.
Yapmışken uzatalım.
Ee, sizi şu anda biraz bekleteceğim. Hesabıma geçiş yaptığım an devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada büyücü kulemiz bitmiş.
Osman Gazi mi?
Evet, Osman Gazi hesabımızda bir işe...
Osmanlı Devleti zannettim diyeceğim.
Yok ya, Osmanlı Devleti nerede? Osmanlı Devleti yeni on dört oldu arkadaşlar. İyi, belediye binamızın da yirmi iki saati kalmış. Bu arada yakın sırada saldırı yemiş hesabımız. Arkadaşlar hesap çok olunca ilgilenmesi birazcık zor oluyor. Ama daha bizden daha daha beterleri varmış. Bunu da klanımıza gelen bir arkadaşımızdan öğrenmiş olduk. yirmi tane hesabı varmış arkadaşlar. yirmi hesap ne yani? <laughs> Biz altı hesapla uğraşmaya zor diyoruz. Ama kardeşimiz e, yirmi hesapla ilgileniyor arkadaşlar. İyi, yedi yüz yetmiş sekiz altınımız alınmış. Alsınlar amcalar. Amcalar alsınlar yani. Biz de aldığımız için. Ee, evet, buradan bunu alıyoruz. Bunu alamayacağımız için bunu alıyoruz. Hmm, bunu alalım. Duvara basarız arkadaşlar. Duvara basmak önemli. Tabii ki, tabii ki bu almasam hatırım kalır. Evet, topladık gitti. Ve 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 ekstra ödülümüzü de alıyoruz. Ve bu hesabımdan da klan oyunlarını tamamlamış bulunuyorum arkadaşlar. Beni bu noktaya kadar izleyen arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Tabii ki neyle kalıyoruz? İbrahim Aysan YouTube kanalı ve Samet Özdemir Clash of Clans iki kanalına kalın arkadaşlar. Kardeş kanalı bunlar. İki kanala da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan videomu bitiriyorum arkadaşlar. Bay bay. Video bitti arkadaşlar. Bitti.